Merhaba arkadaşlar, ben Erdemli. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Conqueror's Blade'de muharebe kalıntısı açacağız ve muharebe kalıntısı nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır bundan bahsedeceğiz. Hemen tab tuşuna bastığımızda bizim burada savaş alemi diye NPC'miz var. Üstüne tıklıyoruz ve yanına gidiyoruz. Buradan etkileştiğimiz zaman kazıya bastığımız zaman bize bir kazı yeri açılıyor arkadaşlar. Buradan biz muharebe kalıntılarımızı kullanacağız. Fakat bizim savaş alemine gelmemize gerek yok. Herhangi bulunduğumuz şehir içindeki bir noktadan X tuşuna basarak bu sayfayı, bu yeri açabiliyoruz. X tuşuna bastık. Peki bizi ne karşılıyor? Bu makale ile doktrin aldığımız kısım. Bunun videosu ayrı bir video. Kanalda bulabilirsiniz ve bakabilirsiniz. Makale nedir yazarsanız kanal aramasında bulursunuz. Diyelim ve birim künyesi alabilmek için muharebe kalıntısı kullandığımız kısımlar şöyle 3 tane kısım. Burası her hafta ya da her gün değişiyor olması lazım. Buradan ne kadar muharebe kalıntısı kaldığını görebilirsiniz ve detaylarını okuyabilirsiniz. Şimdi örnek verelim. Ben kanatlı hüssar açmak istiyorum ya da Iron Reaper açmak istiyorum. Demir hasatçı açmak istiyorum. Ne yapacağım? Buradan açmam gerekiyor. Buraya baktığımız zaman bize ayrı şey diyor. Demir hasatçı, yani Iron Reaper künyesi de veriyor. Okçu da veriyor. Buraya tıklayalım. Burada da demir hasatçı ve Iron Reaper veriyor. Ama ben kanatlı hüssarı daha çok istiyorum diyelim. O zaman bu alanda kazı yapmam gerekiyor. Kazı yapmak için I tuşuna bastığımızda burada gördüğünüz gibi envanterdeki muharebe kalıntısını kullanıyoruz. Tekrar X'e bastım. Geldim ve kazı yapmaya başladım. Gördüğünüz gibi bize buradan çeşitli seviyelerde, yani burada gördüğünüz künyelerden veriyor. Şöyle güzel güzel kazımızı yapalım. Bu arada sarı atması gerçekten zor ihtimal. Sarı ve mor atması. Bilginiz olsun. Hatta sarı ben pek rast gelmedim yani attığına. Bakın bir tane mor aldık. Gayet güzel. Sizlere bunların ne kattığından bahsedeceğim birazdan da. Şimdi kazılarımızı yapalım. Videomuzda problem var mı? Yok. Güzel. Hemen şöyle kullanıyorum arkadaşlar bunları. Harika. Oyunla ilgili neyi merak ediyorsanız yeni sezon, eski sezon, ünitler vesaire kanalda arama yaparak bulabilirsiniz. Bir mor daha geldi. Güzel. Kanalda arama yaptığınızda bulamadığınız bir içeriği istiyorsanız yorumlar kısmına yazın. O konuyla ilgili kısa sürede detaylı bilgilere erişip sizlere video olarak yükleyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradan gördüğünüz gibi Muharebe kalıntılarımızı açtık ve bitirdik. Şimdi ESC'ye bastım. I tuşuna bastım. Burada gördüğünüz gibi bir ton muharebe kalıntımız var. Bu nedir? Örnek veriyorum. Miğferli arkebüzcü künyesi. Sağ tıkladım. Ne diyor? Bu birim zaten açıldı. Kalan künyeler savaş alimi arayüzünde kullanılabilir diyor. Şimdi hemen size anlatıyorum. U tuşuna bastığımızda, birim ağacına bastığında örnek veriyorum. Şu birimi açarken bizim arkadaşlar 20 tane künye kullanmamız gerekiyor. 20 tane künyeyi buradan birim ağacından gelirken örnek veriyorum bu birime 7500 şeref biçilmiş diyelim ve 7500 şeref verip 20 künye alıyoruz karşılığında. Aslında biz birimi almıyoruz. Şeref veriyoruz. Künye alıyoruz. Künye ile birimi açıyoruz. Öyle diyeyim. Şimdi I tuşuna bastığımızda bunu da o birimden varsayalım. Burada 3 tane künye var. Şimdi diyelim ki bu birimi açmak için 10.000 şeref istiyor. 10.000 şeref bölü 20 diyelim. 20 künye istediğini bildiğimiz için. Yani her künye 500 şeref. Biz buradan künyeye sağ tıkladığımızda 3 tane künyeyi bastığımızda 1500 şeref istemiyor. Yani biz birimi açarken şerefle daha sonra açmaya çalışırken 1500 şeref daha az ödeyerek o birimi açmış oluyoruz. Kazı alanı bizim bu işimize yarıyor arkadaşlar. Yani bu sayede çok güzel bir şekilde birimlerinize daha az şeref vererek açmış oluyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi peki ben bu yeşil birimi açtım ya da ben bu birimi açtım. Açtığım bir birim için bana bu şekilde uyarı veriyor. Ben bu künyeleri ne yapacağım dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi bu künyeleri ne yapacağımız, yine X tuşuna basıyoruz arkadaşlar ve ayrıştırma kısmına basıyoruz. Ayrıştırma kısmında doktrinler ve künyeler var. Künyelere geldiğimiz zaman arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim. Genelde beyaz ve yeşil birimleri siz zaten çok az bir şeref açtığınız için bunların künyelerini biriktirmek ya da tutmak gereksiz oluyor. O yüzden bunları böyle sağ tıklayarak buraya ekliyorsunuz ve ayrıştırıyorsunuz. Yeşil künyeleri ise kullanmanızı öneriyorum. Çünkü yeşil künyeleri kullanacaksınız. Ona göre daha az şerefli birim açacaksınız. Yani bunları elinizden geldiği kadar az bozdurun. Bunları direkt açın. Açtıktan sonra yani şerefle açtıysanız ya da künye olarak bitirdiyseniz daha sonra bunları bozabilirsiniz. Bunlar bozduğu zaman, bu arada arkadaşlar mavi ve morlar genelde oyunda kullanılır. Çünkü o birim eğer açılmadıysa şerefini bayağı düşürür. Örnek veriyorum mesela saray muhafızı yanlış hatırlamıyorsam 25.000 şeref açılıyordu arkadaşlar. Yani bunun 10 tane künyesini bulmanız 12.500 şeref cepte kalması anlamına geliyor. Ben bunların hepsini bozuyorum çünkü Test hesaptayım. Bu hesap full. Herhangi bir şekilde bu künyeleri kullanamıyorum. Peki ben bu künyeleri bozdurdum. Gördüğünüz gibi boş künye diye bana bir item attı. I tuşuna bastığımızda boş künye adında 296 adet boş künyemiz var. Tekrar X tuşuna basıyorum ve takas et kısmına tıklıyorum. Takas et kısmına tıkladığımda bu 296 boş künyeye buradan XP madalyası, gümüş çağ künye kutusu, heroic çağ künye kutusu ve altın çağ künye kutusu alabiliyorum. Biraz önce gördünüz. Bayağı bir künye bozdurdum. Bunlardan 4-5 tanesinde mor olduğunu hesaba katarsak çok fazla bozdurmama rağmen bana 300 gibi bir boş künye verdi. Yani bizim altın çağ künye kutusu almamız biraz zor. Bu yüzden altın çağ künye kutusu almak yerine burada haftalık sınır 60 gözüken birim madalyasını almak daha mantıklı olacaktır. Mesela buradan 7 tane birim madalyası ben alabiliyorum. Bu da bana 35.000 birim XP'si olarak dönüş yapıyor. Nereye gitti şu an? Ha, buna eklendi direkt. Abi çok susadım, kusura bakmayın. Olay bundan ibaret. Yani muharebe kalıntılarını bu şekilde kullanıp arkadaşlar kendinize birim madalyası buradan çıkartabilirsiniz. Bilginiz olsun. Oyunla ilgili bütün rehber, bütün detay ve bütün aklınıza gelebilecek her ne varsa kanalıma yüklemeye çalışıyorum. Birim videolarından tutun diğerlerinin hepsine kadar bir like atmanız, bir abone olmanız kafi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.